Sarıbal da söyledi. Şimdi bu insanlar her şeyini kaybettiler. Hayvanlarını kaybettiler. Ekim alanlarını, tarım alanlarını kaybettiler. Zeytinlikler büyük oranda zeytinlik yanmış durumda. 50 bin hektara yakın, az önce de Sayın Sarıbal da söyledi. Tarım alanı devre dışı kalmış durumda. Evleri yanmış, ahırları yanmış, depoları yanmış, traktörler yanmış, traktörleri gördük biraz önce yol kenarında.
Evet, bu noktaya gelirken de biz de şahit olduk. Zaten şu anda da alandan bellidir. Kameraman arkadaşım çok detay verirse biraz daha üst taraflarda da göründüğü gibi bütün tarım arazileri ve zeytin ağaçları yanmış durumda.
Şimdi bundan sonra ne yapması lazım? Bir sosyal devlet ne yapması lazım? Ona bakmak lazım. Onu bir elden geçirmek lazım. Bir kere bakanlıklar sadece biz yaptık oldu zihniyetiyle bu binaların, inşaatları yerel yönetimleri devre dışı bırakmadan onlarla bir entegre içerisinde, belediye başkanlarıyla entegre içerisinde, odalarla, sivil toplum kuruluşlarıyla beraber tartışarak, yani şimdi yaptıkları gibi yangın bölgesindeki asıl bu işin müsebbibi olan ya da muhatap olması gereken belediye başkanları devre dışı bırakılıp başka bir partili, sırf partili belediye başkanları da birileri toplantılara alınıp onlara sabahın olduğunu bile sormadan bu tür bir anlayışla getirdikleri nokta 19 sene sonra Türkiye'nin bu nokta. Şimdi biz burada Oymapınar Barajı'nın etrafındayız. Barajın etrafında birçok ticari işletme var. Bu işletmelerin çoğu yanmış durumda. Şimdi bu işletmelere yıkım kararı başlayacak. Ve diyecekler ki su havzasında sizi uzaklaştırıyoruz. İnsanların 40 yıllık, 50 yıllık bütün emekleri boşa gitmiş olacak. Yani şeylerini kaybedecekler, ticari geleceklerini kaybetmiş olacaklar. Ondan sonra eğer buradaki evleri yerlerde yapmazlarsa ve buradaki yaşam dokusuyla, buradaki sosyal dokuyla beraber ortak bir nokta yerel yönetimlerle beraber oluşturulmazsa bu insanlar bazı yerlerde yaşadığımız gibi olur. TOKİ evleri yapar ama gidip insanlar oraya yerleşmez. Yine gelir tarlasının başına ev yapmaya kalkar. Onun için yani yerel yönetimleri devre dışı bırakmadan onlarla beraber ortak bir nokta yakalanarak şu andaki kullandıkları akıllı terk ederek hemen şu andaki bakanların kullandığı aklı terk ederek onlarla beraber insan dokusuna uygun buradaki yaşayabileceği, yıllardan beri geleneklerine alıştığı, evdeki yaşam şartlarına alıştığı bir sistemi burada oluşturmak zorundayız. Benim bütün çağrım budur. Bu saatten sonra yani bunu yapacaksak bu şekilde yapacağız. Yani yine geçmiş olsun Manavgat'ımıza, ülkemize, Türkiye'mize geçmiş olsun. İnşallah önümüzdeki yıllarda az önce Sayın Sarıbal'ın da söylediği gibi 50 yılın kuraklığını yaşadı bu ülke. Dünya kuraklığa doğru gidiyor. Büyük iklim değişikliği var. Eğer buna hazırlıklı olmazsak bundan sonra bu tür yangınları daha çok yaşama ihtimalimiz var. Türkiye hazırlıklı olmalı. Türkiye hangarlarda uçak bekletmemeli. Türkiye hazır pilotlarını işten çıkarmamalı. Onları tekrar göreve davet etmeli ve belediyeler de bu işte hazırlıklı olmalı diye düşünüyorum. Teşekkür ederim.
Çok teşekkürler. Tekrar geçmiş olsun. Ve Edirne Milletvekili Okan Gaytancıoğlu'na söz vereceğim. Elinizde bir zeytin dalı var.
Evet.
Yanan bir ağaçtan mı aldınız onu? Neler söylemek istersiniz?
Evet, maalesef yanan.
Tarım alanları kül oldu.
Evet, yani biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak neden sürekli Cumhuriyet'in kurucu ayarlarına dönelim diyoruz?
Bu çok açık. Şu birkaç günde bize bunu gösterdi. Çünkü Cumhuriyet kurulurken tüm kurumlarıyla birlikte kuruldu. Yani Orman Genel Müdürlüğü, Orman Muhafaza Memurlukları ve orman işçileri ve orman köylüleri. Orman köylüleri sayıca 2,5-3 milyon civarında. Şimdi bu orman köylüleri yıllarca çıkan orman yangınlarını söndürdüler. Kimlerle? Orman işçileriyle birlikte, orman muhafaza memurlarıyla birlikte, onlara tahsis edilen arazözlerle birlikte söndürdüler. Bu zeytin ağaçlarını hep korudular ki bu yüzyıllardır var. Barışın da sembolüdür. İşte az önce Orhan Vekilimin elindeki nar ağaçlarını yetiştirdiler. Zeytin ağaçlarını yetiştirdiler. Keçi baktılar, büyükbaş hayvan baktılar, koyun baktılar ve bir geçim sağladılar. Yüzyıllardır bu devam ediyor. Ama bakın Cumhuriyet tarihinin en büyük yangını bu. Neden? Geçen sene 210 bin dekarlık bir alan yandı. Şu anda sadece Antalya bölgesinde bunun neredeyse 2,5 katı yandı. Yani 50 bin dekarı bunun tarım arazisi, geri kalan orman alanları ki en büyüğü Manavgat'ta. Muğla'daki yangın Türkiye'deki geçen seneki yangının 2 katı. Yani Milas bölgesinde, Bodrum bölgesinde, yine Köyceğiz bölgesinde biz 3 gündür sahadayız. 3 gündür özellikle tarım ve orman alanlarına verilen tahribatı takip etmeye çalışıyoruz. Yine Cumhuriyet kurulurken Orman Bakanlığı ayrı kurulmuş. Neden? Çünkü Türkiye'nin üçte biri ormanlarla kaplı. Yani demiş ki bu coğrafyada çok fazla sayıda orman var ve ormandan geçimini sağlayan insan var. Bu ormanlardan Türkiye her türlü yaşantısını, gelirini sağlayabilir, kazançlarını sağlayabilir. O yüzden Orman Bakanlığı oluşturulmuş. Büyük bir teşkilat oluşturulmuş. Her yerde orman bölge müdürlükleri oluşturulmuş. Şimdi bu kadar yüz ölçümünün üçte biri ormanlarla kaplı olan bir ülkenin kadrolu uçağı olmaz mı? Yani kendine ait uçağı olmaz mı? Kendine ait helikopteri olmaz mı? Vardı ama bunların hepsini hangara soktular. Türk Hava Kurumu'na yapılan görevlendirmeyi çektiler. Sanki işte Cumhuriyet'le hesaplaşma çok da söylemek istemiyorum ama yani <laughs> var. Türk Hava Kurumu sembolik yani bir kurum. Bu kurumu işlevsiz hale getirmek için ellerinden geleni yaptılar. Bu uçaklar uçuyordu ve biz ilk geldiğimiz gün Sayın Sarıbal'la birlikte öyle bir görüntüye şahit olduk ki neredeyse her şeyin özetiydi. Yani 2 dakikada bir helikopter kalkıp suyu boşaltıyordu tepenin yangının üzerine. Arkasından büyük bir uçak gelip bir kerette yangını söndürebiliyordu ve orman işçileri hemen ellerinde tırmıklarla soğutma çalışmalarına başlıyorlardı. Yüzlerce kişiyle görüştük.
Orman işçileriyle görüştük, orman memurlarıyla görüştük, makine operatörleriyle görüştük. Bizi bize bırakmış olsaydılar biz çoktan bu yangını bu kadar büyümeden söndürebilirdik. Ve yine uçaklarımız hemen havalanmış olsaydı, helikopterlerimiz hemen havalanmış olsaydı yangın buraya kadar büyümezdi. Ama tabii tek adam rejimi, kurumlar da liyakatsiz kişilerle dolu. Orman, yani Tarım ve Orman Bakanlığı'nı birleştirdiler ama bir tane orman mühendisi yok. Yani 5 tane Tarım Bakanı var, orman işinden anlayan biri yok. Yani şimdi siz bu zeytinin çok yıllık olduğunu bilmezseniz, bundan elde edilecek ürünlerin nasıl olduğunu bilmezseniz, bu ağaçların nasıl korunacağını, ne zaman budanacağını bilmezseniz ve oralara geçici işçiler atayarak oraları boş bırakırsanız tabii ki bunlarla karşılaşmamak mümkün değil. Yani biz niye Cumhuriyet Halk Partisi olarak sürekli liyakatten bahsediyoruz? İşi bilen kişilere bırakacaksınız. İşi kimler biliyor? Orman köylüleri gerçekten bu işi biliyor. Orman teşkilatı da bu işi biliyor. Sizin yapmanız gereken devlet olarak, az önce Aydın Vekilim söyledi. Bir küresel iklim değişikliğiyle karşı karşıyayız. Yani hiç görülmedik yağışlar, hiç görülmedik seller, bundan sonra da olacak. Hiç görülmedik yangınlar. Ama bunlara karşı siz devletsiniz. Devlet olarak önleminizi alacaksınız. Bu bir doğa, bunu korumak zorundasınız. Gelecek nesillere bırakmak zorundasınız. Yani ciğerlerimiz yanıyor. Sizin ne yapmanız gerek? Muğla'da 5, Antalya'da 5, İzmir'de 5. Yani Türkiye'nin böyle orman varlığı yüksek olan yerlerinde beşer beşer uçaklarınızı hazır bulundurmanız lazım. Depoları dolu, su dolu. Pilotlarınızın da hazır olması lazım. Gerekirse vardiya sistemine geçmeniz lazım. Bunlar anlık olabilir. Yani anlık gelmiş olsaydı olay bu kadar büyümezdi. Yani bakın televizyonlar, çok teşekkür ediyoruz. Günlerdir Türk halkına bilgi veriyorsunuz. Ve ben burada şunu da gördüm. Yani Türkiye Cumhuriyeti gerçekten çok büyük bir ülke. Türkiye'nin her yerinden yardımlar var. Edirne'nin itfaiye araçlarını gördüm. Ağrı Belediyesi'nin, ne bileyim Hatay'ın, Kayseri'nin, Erzurum'un, İzmir'in, her yerden. Ya kimisi tanker göndermiş, kimisi yiyecek göndermiş ki iş adamlarımıza teşekkür ediyorum. Evlerdeki ailelere teşekkür ediyorum. Her biri ellerinden ne geliyorsa göndermiş. O kadar büyük yardım var ki ama Türkiye iyi yönetilmiyor. Yani Türk halkı çok duyarlı ama hükümet hiç de duyarlı değil. Yani yine Aydın Vekilim bahsetti. 17-18 Temmuz günü turizm yasası geçti. Turizm yasasında Turizm Bakanlığı istediği orman alanına da el koyabilir. Yani devletin kamu yararı gereği kamulaştırma yapmadan turizm tesisi kurmaya izin verebilir diye bir madde geçti. Bunlar son derece yanlış. Yani aklımıza bunlar gelmiyor değil ama gelmesini istemiyoruz. Biz bu yanan alanların yeniden yeşermesini istiyoruz. Cumhuriyet Halk Partisi olarak sonuna kadar takipçisi olacağız. Yani yanan alanlara yenilerinin dikilmesi, daha fazla dikilmesi Ni takip edeceğiz ve zaten Cumhuriyet Halk Partisi iktidarında biz bunu bu şekilde yapmayız. Cumhuriyet Halk Partisi'nin düşüncelerine göre bir Orman Bakanlığı ve güzel bir teşkilat olmak zorunda. Yine uçakları yerli uçak yapmış bu ülke 1933 yılında. O uçakları da havalandırmış ve onları satmış. Yani şimdi İsrail'den uçak kiralıyorlar, bizim uçaklardan daha eski. Yani bunlar komik şeyler ama doğa bize lazım, ülkemiz bize lazım, orman köylüsü lazım, devlet lazım.
Çok teşekkürler. Çok sağ olun.